Herkese merhaba. Bugün hepimizin biraz çekindiği, hatta belki de korktuğu bir konuya dalacağız. Hesap günü. Ama durun, hemen endişelenmeyin. Amacımız korkutmak değil, tam tersi. Bu kavramı alıp onu günlük hayatımızda bize yol gösterecek güçlü bir araca nasıl dönüştürebiliriz? Hep birlikte buna bakacağız. Ve işte yolculuğumuza bu sarsıcı ayetle başlıyoruz. Aslında hepimizin içinde bir yerlerde hissettiği o büyük gerilimi ne kadar da güzel özetliyor, değil mi? Bize doğru yaklaşan kaçınılmaz bir gerçek var ve biz var gücümüzle başka tarafa bakmaya çalışıyoruz. Peki ayetteki bu yaklaşan hesap ne demek? Aklımıza hemen filmlerdeki gibi büyük kıyamet sahneleri gelmesin. Aslında olay çok daha kişisel ve çok daha yakın. Çünkü bizim zamanla olan ilişkimiz, yani zamanı algılayışımız biraz kusurlu. Düşünsenize, kırk altı koca yıl. Neredeyse yarım asır. Ama geriye dönüp baktığınızda her şey sanki bir an gibi, daha dün gibiydi dersiniz. Kaynağımızın da vurguladığı gibi ömür dediğimiz şey göz açıp kapayıncaya kadar geçiyor. Bu da demek oluyor ki her birimizin kişisel hesap günü aslında takvim yapraklarının gösterdiğinden çok daha yakın. Peki neden kaçıyoruz bu sınavdan? Kaynaktaki okul benzetmesi durumu o kadar güzel anlatıyor ki. Düşünün, okuldayız. Sınav mı, teneffüs mü? Hangisini seçeriz? E tabii ki teneffüsü. Arkadaşlarla eğlenmek, o anın tadını çıkarmak varken kim ister ki sınavın stresiyle uğraşsın? İşte nefsimiz, egomuz da aynen böyle. O büyük hesap sınavından kaçıp dünyanın teneffüsüne dalmak istiyor. İşin ilginç tarafı şu ki bu kaçışımızın sebebi genelde kötü niyetli olmamız değil. Asıl sebep çok daha sinsi bir şey. Günlük hayatın o tatlı, rahatlatıcı gaflet hali. Yani bir çeşit umursamazlık. İşte bu slide o gafletin neye benzediğini harika bir şekilde gösteriyor. Bunlar bizim altın kafeslerimiz, sıcak yatağımız, güzel evimiz, diplomalarımız, kariyerimiz. Bunlar zamanla bizi öyle bir sarıp sarmalıyor ki adeta birer zincire dönüşüyorlar. Ve biz bu sahip olduklarımızı kaybetmekten o kadar çok korkuyoruz ki kendi ellerimizle inşa ettiğimiz bu konforlu hapishanenin mahkumları olup çıkıyoruz. Şimdi gelin konuyu bir kat daha derinleştirelim ve çok ama çok önemli bir ayrıma bakalım. Çünkü kaynak bize diyor ki her acı aynı değildir. Ve en fena acı bizim sandığımız gibi ne parasızlık ne de hastalık. Çok daha farklı bir şey. Bakın, bu ayrım çok kritik. Eğer iyi bir insansanız ve başınıza bir sıkıntı geliyorsa bu gelip geçici bir sınavdır. Ama bir hata yapıyorsanız ve onun sonucunu yaşıyorsanız işte o zaman soyut bir acı çekersiniz. Yani neşeyi hissedememek, sevgiyi tadamamak gibi. Bu ne kadar zengin olursanız olun içinizi kemiren çok daha derin bir cezadır. Bu soyut acının ne demek olduğunu anlamak için kaynağın paylaştığı bu inanılmaz kişisel ve dürüst anıya bakalım. Düşünün, yaşadığınız içsel sıkıntı, o manevi boşluk sizi öyle bir hale getirmiş ki, kendi canınızdan çok sevdiğiniz kızınız size suratsız baba lakabını takıyor. Bundan daha somut bir acı tarifi olabilir mi?
Biliyorum buraya kadar anlattıklarım biraz karanlık gelmiş olabilir ama işin şaşırtıcı ve umut dolu kısmı da tam burada başlıyor. Kaynağa göre yaşadığımız en kötü sonuçlar, en ağır cezalar bile aslında ilahi merhametin ta kendisi. Şu benzetme harika değil mi? Evrenin sistemi kusursuz çalışan bir yazılım gibi. Her eylemin anında bir karşılığı var ve o karşılık canımızı yaksa bile aslında bizi cezalandırmak için değil. Hey, yanlış yoldasın, rotanı düzelt demek için var. Yani en sert sonuç bile aslında bir geri bildirim, bir uyarı, bir yol gösterme çabası. İşte bu sözde o merhametin ne kadar akıl almaz bir boyutta olduğunu gösteriyor. Düşünsenize, her hatamızın karşılığını anında alsaydık halimiz ne olurdu? Sonuçların bir kısmının ertelenmesi bile bize kendimizi düzeltmemiz için tanınan bir zaman, bir lütuf aslında. Peki, geldik en can alıcı soruya. Bu gafletten, bu korkudan nasıl çıkarız? Panzehir ne? İşte kaynağın bu soruya verdiği cevap, eminim çoğumuzun aklına ilk gelen o yaygın düşünceyi temelden sarsacak. Bu soruyu kime sorsak alacağımız cevap üç aşağı beş yukarı bellidir. Hemen namaz kılardım, dua ederdim, ibadet ederdim. Çok doğal bir cevap. Ama kaynak diyor ki bu cevapla asıl noktayı tamamen kaçırıyoruz.
Ve işte o asıl nokta, o anahtar kelime burada. Salih amel. Yani doğru ve faydalı işler. Gerçek kurtuluş sadece bireysel ritüellerimizde değil, asıl olarak dışarıya dönük eylemlerimizde, yani başkalarına dokunan, topluma fayda sağlayan somut iyiliklerimizde gizli.
İşte bu cümle bence meselenin bütün özetini yapıyor. Senin duan, evet, sana yardım eder. Seni arındırır, daha iyi bir insan yapar. Bu harika. Ama komşuna yaptığın o küçücük bir iyilik var ya, işte o herkese yardım eder. O dalga dalga yayılır. Yani ibadet bir amaç değil, daha iyi bir insan olup etrafına fayda sağlamak için bir araç. Asıl karne notumuz başkalarına dokunan eylemlerimizden geliyor. Ve bu kışkırtıcı soruyla bitiriyoruz. Bakın, hesap günü korkusu nasıl bir anda bir eylem çağrısına dönüştü. O büyük, uzak ve korkutucu kavram şimdi ve burada anlık ve kişisel bir adıma indirgendi. Belki de bu soruya vereceğiniz dürüst bir cevap hayatınızın geri kalanının pusulası olabilir.